Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Yarın gelecek Player of the Week'le alakalı Konami her çarşamba olduğu gibi yine bir paylaşım yaptı. Birkaç tane isim paylaşırlardı ama bu sefer bir futbolcu paylaştılar arkadaşlar. Sadece bir isim. Onun da güçlendiricisi var ve güçlendirici hangi özellikleri etkiliyorsa onunla alakalı bilgileri verdiler. Japon sayfalarından paylaştılar. Görsel bu. Güçlendiriciyi de bu özellikleri arttırıyormuş. Ben de Google Lens uygulamasıyla yorumlarda ben çeviremiyordum eskiden, arkadaşlar demişti Google Lens uygulaması var. Orada çeviriyi yapabiliyor görsellerden diye. Yaptım. Ekran görüntüsünü de aldım. Türkçe'ye çeviri tabi Japonca'dan bu şekilde çok iyi olmadı. Mesela suç duygusu diyor. Belki şutla alakalı bir şey de olabilir. Top kontrolü, kararlılık, patlayıcı güç diye becerileri çevirdi. Peki bu isim kim arkadaşlar? Bu isim bu hafta beklediğimiz isim. Barcelona'dan Ferran Torres. Hatta bir arkadaşımız burada maç içerisindeki görselini de paylaşmış. Ferran Torres üç gol bir asist yapmıştı. Bu hafta beklediğimiz isimlerden birisiydi. Keşke birkaç isim daha paylaşsaydı Konami. Ferran Torres'in daha önce gelen kartlarına baktığımızda doksan dörtlük kartları var. doksan altılık kartı İngilizce diyelim. Çünkü dili Türkçe'ye çevirdiğimde maksimum level'a alırken hata verebiliyor. Kadromuzda doksan dokuz oluyordu. Şimdi yarın böyle bir kart getirip bir de güçlendiriciyle yüz bire mi çıkarırlar? Ya da Vinicius Junior yaptıklarını da yapabilirler. Vinicius Junior doksan altı, doksan sekiz güçlendiriciyle yüz seviyeye çıkıyor. Belki öyle bir durum da olabilir. doksan dörtlük kartları olsa doksan altı, doksan sekiz ya da doksan dokuz. Yani ya doksan dokuz ya da yüz seviyeli bir kartını belki de Ferran Torres'in görebiliriz arkadaşlar. Sürpriz yapıp Kevin De Bruyne gibi getirirler mi? Ama o bir Kevin De Bruyne'ydi. Herhalde yüz bir seviye yapmazlar diye düşünüyorum. Sizler de yorumlarınızı lütfen bizlerle paylaşabilirsiniz. Yarın güncelleme günü. Güncelleme ile alakalı şu an iki tane Konami'nin resmi açıklaması var. Onun dışında sızan ya da farklı bir açıklama yok arkadaşlar. Yarın sabah güncellemeyi gerçekleştirebileceğiz. Oyuna girdiğimizde bir tane ücretsiz açma hakkı verecekler. E, Konami iki tane mesaj paylaşmıştı. Paketlerde e, pak-, mesela Messi, Arsenal gibi paketler vardı ya arkadaşlar. Oradan alım yaptığımızda gelen kutusuna gelmeden doğrudan alacakmışız. Hani çok büyük bir değişiklik değil. Ligde de Japon Ligi ile alakalı da takım sayısında değişiklik olmuş. on sekiz takımdan yirmiye yükselmiş Japon birinci Ligi. yirmi iki takımdan yirmiye düşmüş. Bunu da oyunda güncelleyeceklermiş. Ligimi oynuyorsak şayet orada hani biz seçmiyoruzdur herhalde Japon Ligi ama onunla alakalı bir düzeltme yapacaklarını söylediler. Bunların dışında yarınki güncellemede neler değişecek, neler gelecek, ne olacak henüz başka bir açıklama yok arkadaşlar. Sadece iki tane açıklama bunlar. Farklı gelişmeler olursa karşınızda olmaya çalışacağım. Sizler de tüm bunlarla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.